Videomuza geçmeden önce kaskın sökülmüş halini gösteriyorum. Kask içinde bulunan vizörün arızalanması, yan tarafta bulunan şu güneşliği indiren vizörün arıza yapması. Bunu bir nebze olsun giderdik. Evet, şu an çalışır durumda. İçinde görmüş olduğumuz vizörde bulunan şu parça, plastik parça kırılmış, güneşten gitmiş. Buradaki plastik parçaya yoğurt kovasından almış olduğumuz, yoğurt kovası sapından almış olduğumuz plastikle uzatma yaptık. Burada vidalama yapmadık. Plastik kelepçe kullandık ki kaza anında kapı beynimize saplanmasın vidalar. Plastikle tutturduk. Kovanın sapı gayet de güzel oldu. Hem Japon yapıştırıcısı hem de bir nebze zımba teli kullandık ki daha sağlam olsun diye. Bu vizörün tamirini yaparken, sökerken dikkatli olmamız gerekiyor tırnakları. Tırnakları düzgün çıkarmazsak kırılır. Başımıza iş açarız. Daha deneyimli biri yapması gerekiyor bunu. Bu şekilde vizörümüz artık çalışır durumda. Parçalamış olduğumuz kaskın içindeki malzemeler bu şekilde söktüm. Tamiratını yaptım. Tamir ettirmek isteyen arkadaşlar iletişime geçebilirler.